Evet, istenilen fiyat kurbanlık yetmiş iki T L. İstenilen fiyat yetmiş iki T L kurbanlık. Kurban oluyor.
Bana kaç lira hocam?
Görüyorsun.
Bu da yetmiş diyor.
Evet. Pazarlık yine demek ki danalar için devam ediyor. Kurbanlığımız yetmiş iki T L. Evet sevgili dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar. Her zaman olduğu gibi videolarımız e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Yeni videolarımız tabii ki. E, Şarkışla Hayvan Pazarı'ndaki bu haftaki soğuk nedeniyle biraz e, durgunluk demeyin de tabii ki yolların durumunu e, bilmeyen vatandaşlardan dolayı, tüccarlardan dolayı gelemeyenler oldu. Ama istediğiniz her tür hayvanı bulabilirsiniz. Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar. YouTube kanalıma abone olursanız sizlere e, müteşekkir olurum. Şöyle genelde tabii ki saat itibariyle e, biraz azalma var. Tabii ki gidenler gidiyor. Herkes siz izlemeye devam edin. Şarkışla Hayvan Pazarı'na şöyle bir tabir var. Çıkın çıkın gelin. Her türlü hayvanları bulabilirsiniz. Herkese selamlar, saygılar. İlk önce fotoğrafınızı sonra videonuzu çekiyorum, tamam mı? Şu anda pazarın en meşhur tüccarlarından. Ateşin başında ısınıyorlar. Hava soğuk değil mi?
Çok soğuk, çok.
Evet.
Soğuktan pazara kimse gelmemiş.
Mikail, şimdi şuradan ineklerin fiyatını söyle de ben de.
Bak.
Evet kardeş.
Bu ineğe doksan beş lira istiyor.
doksan beş lira.
He, buna doksan istiyor.
Evet. doksan istiyor.
Buna doksan beş istiyor. Şuna yüz beş istiyor.
Evet, fiyatlar belli abi.
Fiyat aralığı böyle.
Fiyat aralığı böyle. Pazarlık payı da var değil mi?
Hava soğuk, pazara hiç kimse gelmedi arkadaş, tamam mı? Fiyatlar o yüzden böyle.
Pazar Pa yok yok. Pazarlık payı da var değil mi? Ba pazarımıza pazarımıza şöyle bak, genel görünümde çektiğim zaman videolarda görüyorlar.
Tabi tabi ikramı var, tabi tabi tabi. Bu istediğimiz fiyatlar. Bunların bir de pazarlık payı var.
Paz pazarlık olsun kardeş. Pazar olsun inşallah.
Sağ ol abi, işin rast gelsin.
Bereketli olsun. Senin de işin rast gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ee, işin rast gelsin. Yok. Şimdi bu bunlar kaç aylık? Fiyatları ne kadar? kırk beş kırk beşer lira. İkisi doksan lira. İneğin fiyatı ne kadar? altmış beş lira. Tamam, bereketli olsun, hayırlı olsun. Pazar olacak.
Evet, fiyatları kırk beş lira, altmış lira, altmış beş lira değişiyor fiyatlar. Pazarlık payı da var tabii ki. Ahmet emmim her zaman olduğu gibi pazarımızın meşhuru. En sonunda fiyatı öğrendik. altmış ikişer T L'ye alındı. Şu anda bağlanıyor. Şöyle bir şurada bir, iki, üç, dört, beş, altmış ikişer T L'ye alındı. Şöyle toplam altmış ikişer T L. Toplam altmış ikişer T L. iki, dört, beş. Evet. Şu anda motoron bir danamız kırk iki T L istenilen fiyat. Sen bunlara bir fiyatını söyle ya.
Hangisinin?
Baya toplum hepsini bir.
Ya fiyatı alan yok yani.
Ben videoyu çekiyorum. Sen alan olur. Sen bir fiyatını.
Ulan beni çekme.
Seni çekmiyorum. O danaların fiyatı söyle.
He. Yok ya.
Dayı ne istiyordun?
Ha.
Hangisine?
Üçüne, dördüne.
Ya o erkek, şu dişi, şu ikisi, şu erkek.
Ya karıştırdın değil mi?
He. Ha bu erkek dişileri de Allah.
Ne? Ne kadar fiyatı?
Ha şu yetmiş sekiz lira, şu şu ikisi yüz beş lira. Şu elli lira.
Evet, fiyatlar değişiyor. Erkek, dişi, istenilen fiyatlar.
O beni çekme ya.
Üçüne iki yüz beş isteniyor. İstenilen fiyat iki yüz beş T L. Pazarlık devam ediyor. İstenilen fiyat üçüne iki yüz beş T L. Ama pazarlık devam ediyor. Evet bacanak, yayındayız. Şimdi bir şöyle genel görünüm alalım ya.
altmış dokuz lira. on iki tane.
on iki tanesi altmış dokuz lira. Pazarlık payda var değil mi?
Var tabi.
Evet, şöyle üzüm gibi düzmüşler maşallah. Şöyle güneşten taraftan çekmeyek. Şöyle toplam altmış dokuz T L pazarlık payı da var. Şöyle arkadaşlar. Şarkışla hayvan pazarında her zaman yoğunluk bu hafta da devam ediyor. Tabii ki hava soğuk biraz. Yani Mart kapıdan baktırır, kalmak biraz yaktırır olasılığı biraz daha devam ediyor.
Ha şimdi söyleyeyim baba. Bunların tanesi toplum fiyatı tek tek ne kadar?
Ayrıca bunlara seksen ikişer lira istiyorum. Bir ev malı, ulaşın malı.
Değil mi? Maşallah maşallah. Bereket olsun kardeşim. Pazarımıza hoş geldiniz.
Sami dayı sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ulaştı mısınız siz?
Yok, Sivaslıyım.
Sivaslı mısınız?
Ya köylerden alıyorum.
Ha. Ha tamam. Bereket olsun. Hayırlı olsun. Pazar olsun. İstenilen fiyat
seksen ikişer lira.
seksen iki T L. altmış bir buçuk istenilen fiyat devam ediyor. Pazarlık oldu gibi, olacak gibi.
Mısır abi. Neye bastın?
Evet, şu anda devam ediyor pazarlık. altmış bir buçuk istenilen fiyat. Pazarlık oldu gibi bir şey. Ama olmuyor. Evet. İstenilen fiyat ortalama seksen beş T L. Şu anda pazarlık bitti. Bir tanesi seksen beşe, seksen seksen beşe pazarlık bitti şu anda. Tabii ki alış satış devam ediyor. Ortalama seksen seksen beş. Ne kadar babanın koçu bunlar?
on beş kilo süt veriyor bu.
Ha.
Buzağısı dişi.
E, ne kadar bunun ikisi? Analı babalı.
İkisi yüz otuz lira.
İkisi yüz otuz.
Aynen.
Hay maşallah. İstenilen fiyat yüz otuz. Pazarımızın en küçük tüccarlarından. Hay maşallah. Bu yaşta pazar ola. Evet, fiyatlar kırk yedi lira, elli lira değişiyor. Şu anda pazarlık devam ediyor. Balağımız yani meşhur. Hepsi hemen hemen aynı. Fiyatlar kırk yedi elli şer. Fiyatlar kırk yedi elli şer arası devam ediyor. Pazarlık Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar destekleyin. Şu ortamı bir yerde bulamazsınız.
Çiftine iki yüz beş ama. Evet, istenilen fiyat iki yüz beş. Ama pazarlık payda var değil mi?
Tabii.
Evet arkadaşlar. Kaç aylık bunlar?
Abi bunlar üç olsa on ikişer aylık, on üçer aylık var.
on ikişer on üçer aylık. Evet, on ikişer on üçer aylık. İstenilen fiyat iki yüz beş ama pazarlık payda var.
Üçüne iste abi. Evet abi. Büyük katıyor sanki bak kurbanlık.
Evet, üçüncü ile beşinci rakamdaki şöyle soldan sayılırsa bir, iki, üç ve beşinci ikisi yüz lira. İstenilen fiyat. Pazarlık devam ediyor.
Şu öbür taraf üçünü.
Allah Allah. Pazarlık üçüne devam ediyor. ellişer lira. Gazi Paşa
Çok diyorum abi.
ellişer lira diyor abi. altmış altmış beş arası. Fiyatları öğrenip yapıyoruz.
Ne altmış altmış beş arası olur mu canım öyle?
Kaç lira diyor?
Adam yüz altmış diyor.
Değil mi?
He. yüz altmışa çalıyorlar.
Sen ee, iyi diyorsunuz.
Bedava. İyi, sen ne diyorsun?
Vallahi iyi. Kaç lira diyorlar buna şimdi?
Sen de bu işe bak. <laughs> Değil mi?
Kaç lira diyorlar?
Ne? yüz altmış veriyorlar.
Çiftine.
He.
sekiz sekiz on altı.
He.
altmış beş dedi az önce de.
O altmış beş, yüz altmış beş yani.
Neyse. Tamam kardeş. Bereket olsun, hayırlı olsun. Fiyatını söyle bunu. Ne kadar bu?
Fiyatı doksan abi.
doksan. Kaç aylık bu?
Bu kurban olmaz abi.
Kurban olmuyor.
Kurban olmaz abi.
Ha, damızlık gibi bir şey.
Damızlık.
Ha. Pazar ola kardeşim, hayırlı olsun inşallah.
Sen YouTube kanalın mı? Ne ismi?
İnşallah.
Yeni mi açıyorsun?
Şimdi söyle abi. Ne ya abi şu karşıdaki?
Hayvanın, hayvanın fiyatı yüz yirmi beş lira.
yüz lira. Birinci.
Bir, bu taraftaki baştaki simental.
Baştan birinci. Şu simantal.
He, simental.
Montofon.
O bizim değil.
Sizin değil.
Yok.
O da yetmiş diyor.
yetmiş mi diyor?
O da yetmiş lira diyor.
yetmiş diyor ona.
Evet, fiyatlar belli.
Baba bir gel diyor oğlan.
Kısım altında. Ha. Bunların fiyatları da altmış beşer diyor abi, değil mi?
Onlar da altmış beşer diyor ineklere.
Pazar var kardeş, bereketli ola. Değişik bir dana elli iki T L. Fiyatlar değişiyor. Şöyle bir şey. İstenilen fiyat elli iki T L.